Herkese selam. Bugün sizlere bu videoda teknemizin bir hız testini yapalım istedik. Motorumuz 50'lik. Teknemizi biliyorsunuz zaten 4.95 Samba Deluxe. Mercury 50 beygirlik bir motorumuz var. Teknede de 2 kişiyiz. Bakalım kaç mil hıza çıkacak. Bir test edelim, bir görelim. Biz de hiç o kadar denemedik hızını. Bakalım hep beraber. Daha tam hıza ulaşamadık. Hafif de dalga var. Bakalım. Evet, şu anda tam hız. Gaz sonuna kadar dayalı bir şekilde gidiyoruz.
Maksimum hız olarak 20 milin çok az üzerine çıktık. 2 kişiyiz, onu da belirtmiştim. Hız olarak bizim için yeterli mi? Bizim için fazlasıyla yeterli. Bizim öyle bir hız tutkumuz falan yok zaten. Tabii burada önemli olan bu hızlarda yakıt tüketimi nasıl oluyor? Onu da ölçtükten sonra size bir video çekeceğim bununla da ilgili. Hızı bizim için oldukça yeterli. Fakat içerideki kişi sayısı artınca 3, 4, 5 olunca herhalde daha zor olacak hız. Bu kadar hıza ulaşamayacağız. Tekneyi teslim ederken arkadaşın söylediği belli bir zamandan sonra açılacağını söyledi motorun. Tabii o da bir etken, bilmiyoruz. Şu anda motorumuz 4 saatin biraz üzerinde, gösterebilirsin canım. 4 saatin biraz üzerinde, daha oldukça yeniyiz. Herhalde ilerideki zamanlarda biraz daha açılır. Ya açılmasa da çok önemli değil yani. Bize dediğim gibi bu hız fazlasıyla yeterli. Bir yerden bir yere gitmemiz için oldukça iyi. Çünkü bizim bir önceki teknemiz bahsetmiştim. 450 yerli yurt ve üstünde de 9.9'luk bir motor vardı. Tabi ister istemez biz onunla kıyaslıyoruz direkt. Onunla kıyaslayınca da bu yani 10 nerede, 50 nerede? Çok büyük bir farkı biz hissedebiliyoruz. Oldukça iyi dediğim gibi. Bizim için tabii daha üst düzey profesyoneller bu konuda ne düşünür hızla ilgili bilmiyorum da bizim için dediğim gibi uygun arkadaşlar.